Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ejderha Craft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız en sonki bölümde, aslında o bölüm değildi, kasılma bölümüydü. Burada farklı bir ejderha var. Bu modu kaldırsam mı acaba ya? Bu mod oyunu fazlasıyla kastırıyor çünkü. Bakayım kasıyor mu diye, ona göre o modu çıkaracağım. Yok, kasmıyor, tamam, o kalabilir. Artık daha fazla ejderha var. Ama bu mod daha iyi, yani bu modun ejderhası daha iyi. Çünkü bunlar daha hızlı ve daha böyle yoruluyorlar. Diğer ejderha modu yoruldukları için biraz zor oluyor. Onları evcilleştirir miyiz bilmiyorum. En son bir tane daha ejderha evcilleştirmiştik ama eğer yapmamıştık. Bugün ona hem eğer yapacağız hem de madene gideriz. Ama bunlar hep eve baskın atıyor. Yok, bu, yok ben buna bulaşmam. Bu benim evimi yakar. Hiç uğraşamam. Birazcık inek öldürelim. Bedavaya pişmiş et alabiliriz. Ama bunlardan gelmiyor pişmiş et. Hızlı öldükleri için. Aa, burada bebek bir Rumble Horn var. Baby Shark. Burada da diğer modun Rumble Horn var. Gece olmadan at öldüreyim şuradaki atı. Gördüğünüz gibi yanıyor. Deri geldi galiba. Evet, üç derimiz olmuş. Ama bize daha çok deri lazım. Nedmor deri. Şunu da kapatalım. Bugün tarla da yapabiliriz belki. Böyle koyalım. Ana, niye yapamıyoruz? He, şeyi koymuştum. Sandığa koymuştum. İplere. Ya da fıçıya da koymuş olabilir. Sandıklardan birini koymuş. Da.
Ve yaptık. Onun yanına gidelim hemen. Köyün oradaydı o. Oturtmuştuk onu, oturuyordu orada. Şuralarda bir yerde olması lazım. Evet, orada. Aa bak orada arkadaşı da var onun. Siz burada iki büyük ejderha takılın. Aa, benim Forge yapmam lazım. Forge, Forge nasıl okunduğunu bilmiyorum. Ama onunla arkadaşlar şey yapabiliyoruz. Diğer ejderha modunun şeyini yapabiliyoruz. Eğerini falan filanını. Zırh da yapabiliyoruz onlara. <coughs> Bir tanesini öldürsek yeter. Zaten demirimiz var. Gitti. <coughs> Gitti ya. Onu öldürünce içinden onun derisi çıkıyor. Burada da Gronkle'lar var. Farklı renk. Bu Age of Berk modunun arkadaşlar. How to Train Your Dragon modu da farklı yerlerde. Şurada pembe ağaç mı var? Yok, normal ağaçmış. Ee, bu video eğer otuz izlenirse de ve bir abone gelirse Büyücü Craft geliyor ya da otuz izlense de yeter ama abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuzda mutlu oluyorum. Keşke ejderhalarımdan birini yanıma alsaydım ama kaybolabilirlerdi. Şu tavuğu da öldürelim. Ha bakın Rumble Horn bir tane. Bu da Age of Berk. Kafası kıpkırmızı olan Age of Berk. İnekleri öldürelim. Deri geldi. Ha bakın şu um, How to Train Your Dragon modu. Belki onu çekebilirim. Onu böyle kandıracağım. Sonra onu e, patates yapacağım.
Bak. Bakın arkadaşlar. Bu da şey modunun. Bak bu ikisi How to Train Your Dragon modunun. Tamam. Dur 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 gitti ya. Bu Age of Berk belki belli oluyordu. Zaten ilk bölümde bunlar bize saldırmıştı. O yüzden ölüm. Bundan çok saçma. Bundan papağan sesi geliyor. Sesini ayarlamamış. Ne ara gece oldu? Daha demin uyumadık mı? Ne ara beştir yapmışız? Aha, bir dakika. Bu hangi şeyin? Ha, bunların ikisi de Age of Berk. Anam. Ah. Dur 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 dur. Ya sen ne yiyordun? Sen bundan yer misin mesela? Allah Allah. Sen niye yemiyorsun? Evet. Artık forge yapabiliyoruz galiba. Ama daha çok deri lazım bize. Çünkü diğer ejderha modu daha iyi. Umarım Reddit'i e, karşılaşmayız. O çünkü bizi yok eder. Evimizi Allah patlatabilir. Onun alevi fazlasıyla güçlü çünkü. Onu hıçkıdıkla dişsiz öldürmüştü hatırlarsınız. Ee, o çok güçlü bir ejderha. Ama hıçkıdık daha güçlü olduğu için şey yenebilmişlerdi. Burada var. Balık yani. Balıklar var bir sürü. Şimdi forge yapabiliriz. Ama elimizde demir var mı? Aa, bu taş istiyor. Taşımız var diye hatırlıyorum. Var da yeterli mi?
Bunları pişiririz. Tavuğu da pişiririz. Bunu koy. Bu kalsın. Bunu da koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu da koy. Ya ben yanlış mı yapıyorum? He, yanlışlıkla şey koymuş olmalıyız. Artık yapabiliyoruz. Bunu da çalışma masası gibi ama bununla sadece ejderhanı nasıl eğitirsin modundaki şeyleri yapabiliyorsunuz. Örs sesi geldi. Bununla bir tane eğer yapabiliyoruz. Yapalım. Sonra diğer modun eğerini de yapabiliriz. Evet, şu anda iki tane ejderha evcilleştirebiliyoruz. Ama balığımız yok. O yüzden bir tane evcilleştirebiliyormuşuz. Birazdan da gece olacak. <clears throat> Siz Ejderha Craft'la e, yani Minecraft ve Super Bear Adventure çok seviyorsunuz ama Clash Royale'i sevmiyorsunuz. O yüzden belki bir kere daha çekerim ama sonra çekmeyebilirim. Çok fazla izlenme gelmezse. Ya da şey hiç çekmem isterseniz. Burada sandık yapımız var bizim bir sürü. Ama lapisimiz yok. Lapisimiz olsa. Bu arada arkadaşlar benimle oyun oynayamazsınız maalesef. Çünkü e, <coughs> ben Bedrock'ta oturum açmadığım için beraber oynayamayız. Zaten oynamazsınız siz benimle. Bunun hala ne olduğunu anlamıyorum. Yani bak bunlar bebekler için. Bebek şey. Diğer four G How to Train Your Dragon modunun şeysi. Ama bizde ondan yok. Bakın arkadaşlar. Bunu aldık diyelim. Şuna vurduk diyelim. Savaş başlayacak. Yok. Ya sen niye saldırmıyorsun bunu?
Normalde ateş atması gerekiyordu. Ama bir tek Gronkle'lar ateş atıyor galiba. Gronkle'lara vurduğumuz her şeyi vuruyor. Ve sakın size öneri vereyim. Age of Berk modunda oynuyorsanız sakın Gronkle'lara vurmayın. Çünkü bir meteorlarıyla sizi havaya uçuruyorlar. Ve direkt iki vuruş ölüyorsunuz. Ben Dark Chestplate mi yapsam acaba? Oo, ama demir bloğu istiyor. Demir bloğumuz yok ki. Hatta belki diğer kalan şeyleri de demir şey istiyordur. O zaman imkansız, yapamayız. Redstone istiyor. Redstone'umuz yok. Ama bu dark şey çok fazla koruyor. Belki ilerleyen bölümlerde yapabiliriz. Mesela dört, beş, altı gibi bölümlerde. Redstone toplarız. Şimdi ejderhanı nasıl eğitirsin modundan bir tane ejderha eğiteceğiz. Hatta arkadaşlar yarınki Super Bear Adventure modunda ChatGPT ile beraber çekeceğim videoyu. ChatGPT'ye soru soracağım. Bana verdiği görevleri tamamlamaya çalışacağım ve eğer görevleri bitiremezsem acı biber yemek zorundayım. Veya eğer şey yaparsam, görevi kazanırsam su içebilirim demek oluyor. Yani ben öyle yaptım. Eğer isterseniz kırk izlenme, eğer istemezseniz de otuz izlenme gelebilir. Ve bunu eğitebiliriz artık. Bunun, heh, bununla da fırtına uçtu. Tamam, şimdi hatırladım. Bu fırtına uç. Bunun adını da fırtına uç yapalım. Fırtına uç. Fırtına uç. Woohoo! Bakın bunlar daha yavaş uçuyor. Anam. Bakayım oyun laglanmış mı? Yok, laglanmamış. Şimdi. Aa, videoyu açmayı unutmuşum. Arkadaşlar büyü bastım. Ben bu büyüleri bastım. Ama seviyem hiç gitmedi, onu hiç anlamadım. Ben iki saattir ölüyorum burada. Bunda keskinlik ve böyle büyüler var. Hatta fırtınçı evcilleştirmiştik. Tabi orayı çektim mi bilmiyorum. Ben yine de söyleyeyim size.
Orada sürü vardı arkadaşlar. Onları öldürmem lazım. Gitmişler. Bir sen gitmedin. Zaten hiçbir şey görmüyorum. Artık görüyorum. Anam, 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 anam. Ya zehirledi beni ya. Altın. Alalım bunları, bir şeyler yapılıyordur kesin. Ben şöyle tepemi kapatayım da tepemden bir şey düşmesin. Lapis bulursak daha fazla seviye gelebilir. Çünkü verimlilik kaçtı bu? Neredeyse düşüyordu. Verimlilik iki var çünkü. <clears throat> Evet, bunu e, kapatabiliriz. Ve bütün lav kesilecek. Ha hayır. Ne yaptım ben? Bütün ışık gidecek şimdi. Yol kapandı. Şu an çok korkuyorum. Zombileri çağırmadan bunu öldürmem lazım. Bu zombi çağırıyor yanında çünkü. Tamam, öldürdüm. Buna bulaşmayın. Toplayalım şunları. Ah! İyi, benim işime gelir. Bunu bi- bilerek kırmayacağım çünkü biz burada <laughs> bunu bölmem lazım.
Kesin gece olmuştur. Olmamış. <coughs> Şuraya koyalım yemeklerimizi. Nerede? Şuraya da maden koyalım. Biz bistek mi topladık? Oo, bistek toplamışız. E kemik şeyi yapabiliyoruz. Ve bu aynı koyuyor şeyle. Hemen uyuyalım. Ve bir kazma yapacağım. Ona büyü basacağım. Ama odunum yok. Odun toplarız biz de. Gel bakalım uzun boyun. Şimdi şuradaki ağaçlara gidelim. Zaten çok uzaklaşmıyorum. Yoksa kaybolabilirsin sen. Ben eve gidebilirim ama sen gidemezsin. Tasmam da yok zaten. Bence bayağı iyi geliştik bu bölümde. Anam. Ya bu creeperlar benden ne istiyor? Kaç? Her bölümde illa bir tane creeper gördük. Creeper gördük arkadaşlar. Farkında mısınız? Yoksa ben hayal mi görüyorum? Hmm. Bayağı da hızlı kırıyoruz bunu. Toplayalım toplayabildiğimiz kadar. Kas kas kas. Ya sizin burada ne işiniz var? İki saattir. Allah ettiğim çorbaları size. Bence köydeki odunları alalım. Zaten onların odunlara ihtiyacı var, yok. Sadece süs için koymuşlar. Odunları boşa boşuna harcamışlar yani. Boşu boşuna ağaç kesip boşu boşuna odunları koymuşlar. Bir dakika. Burada harita yapabiliyoruz. Ben son seviye harita yapabilirim. Şimdi bir taneyi oluşturuyoruz. Buraya koyuyoruz. Buraya ne yaptım?
Ee, ha, ilk önce bunu açmamız gerekiyor. Alayım ben bunu. Boş harita. Evet, artık bu boş değil. Bunun seviyesini artık. Hemen dört seviye yapalım bunu. Ve son seviye oldu. Bakalım, bayağı küçük. Ama bu yer bulucu değil. Bakalım o yüzden bunu. Bizim amacımız odun toplamaktı. Toplayalım odunları. Uzun boyun. Gel bakalım sen. Ama orada bayağı odun var. Lan çıksana. Bunun kaç kalbi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on bir. Bayağı kalbi var arkadaşlar. Yani hemen öleceğini düşünmüyorum bu ejderhamızın. Zaten ölmesin o. Çok seviyorum ben onu. Artık eve gidebiliriz. Cücük uyuyor. Uyusun zaten. Bir işe yaramıyor. Sadece vurduğumuzda ateş atıyor da. Onunla beraber savaşa çıkamam. Onun canı az. Evet. Ya yanlışlıkla forgiye tıklamış. Bu arada arkadaşlar, farklı oyunlar oynamamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu da galiba en uzun videom olacak. Bir tane daha yapalım. Ona bakalım hangi büyüler gelecek. Verimlilik iki.
Ya ikisi de benimle iki oldu. Öf. Keşke bunları birbirlerine birleştirme diye bir şey olsa. Belki de vardır. Şuraya da koyalım topladıklarımızı. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.